Yeni bir ders çalışma rutininden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yaz rutinimin ikinci günündeyim. Bugün T Y T matematik ve ee, hani T Y T coğrafya demiyorum ama harita kampı attım arkadaşlar. Bugün günlerden dört Haziran Çarşamba saat sıfır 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 altı. Ee, bugün arkadaşlar matematiğin ilk konusuyla başladım, sayılarla. Dünya haritalarından biraz başladım. Yani şimdi arkadaşlar yorumlarda falan şey diyorsunuz, hani coğrafya çalışma unuturuz ama nasıl unutacağım diye eğer bu dersi ben çalışmazsam T Y T'de nasıl net kasacağım? O da var yani, onu da düşünmek gerekiyor. O yüzden hani en çok soru çıkan yerden bir başlamak lazım yani. Çünkü T Y T coğrafya her türlü unutacağım. Çok bilgi var. Ama bunları en azından ezberlemek benim daha kolayıma geldi. İlk başlarda arkadaşlar dağ ve çöller vardı. Ee, buraları falan okudum. Hangisi Hersinyen orojenezi falan, onları onlara baktım biraz. İlk test şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada yanlışım yok. Burada bir tane e, bu A Y T konusuymuş, hocaya sordum. Burada da başka yanlışım yok yani. Burada da arkadaşlar dünya çöller haritası var. Bunları ezberledim bu arada. Yine e, bu YouTube kanalının biliyorsunuz yani bu, bu adam kraldır. Bilmeyen yoktur yani coğrafyanın kodlarını. Arizona Atakan'ın Nabib e, dur neydi? Arizona Atakan'ın namı aklımızda kaldı. Hani buradaki isimden. Diğerlerini de falan gayet güzel bir şekilde ezberledim. Victoria'dır, Arabistan'dır. Ondan sonra burada arkadaşlar bir tane neydi lan bunun adı? Yanlış hatırlamıyorsam unuttum adını ya şu anda. Ha, Taklamakan, evet. Taklamakan var, Arabistan var. Burada arkadaşlar ondan sonra Kızıl ve Karakum var. Burada bir tane şey çölümüz var, tar çölümüz var. Onun dışında neyse orayı çok uzattım, geçelim. Ezberleyip hepsini de e, yazdım. Ya biliyorsunuz coğrafya maalesef ezber bir derstir. Geldik buranın testine. Burada bir tane arkadaşlar dinamik yük-, yüksek basınç alanı falan diyordu. Yani bunda video çözümünü yapmayı unuttum. Bakmam lazım ona da. Dinamik yüksek basınç özellikle falan unutmuşum dokuz konusu olduğu için. Onun dışında burada başka yanlışım yok. Burada da başka e, iki tane boşum var. Yine dinamik yüksek basınç alanı falan. Burada arkadaşlar dünya dağlar haritası var. Apalaj Dağları, Kayalık Dağları, Ant Dağları, Alp Dağları, İskandinav, Ural ve Himalaya Dağları falan vardı. Buradaki volkanik dağların bir kısmında falan ezberledim. Bunları yüksek ihtimalle unutacağım için arada sırada arkaya dönük bir tekrar tekrar etmek lazım. İsimleri çok değişik olanlar var. Eyjafjallajökull e, Yanardağı falan. Burada bir sürü yanardağlar var. Bunlara çok da bakmadım zaten. Önemli olanlara bak-, önemli olanlara bakıp geçtim. Bu testte zaten bir tık fazla yanlışım geldi. Dağlar testinden. Zaten e, bazılarını arkaya dönük olarak şöyle bakıp işaretlediğim için daha çok daha güzel aklımda kaldı. Son olarak arkadaşlar bir de burada kaldım. İklim tiplerine henüz geçmedim. Onu haftaya geçeceğim büyük ihtimalle.
Yetişirse artık coğrafyamız. Ee, hiç de sevmem kendisini. Geldik T Y T Matematik kampına. Arkadaşlar T Y T Matematik'e bugün başladım. Rehber matematiği o kadar sövdünüz. O kadar hani o kadar yerdiniz ki rehber matematiği. Yok rehber matematik izleyecek, rakip değil falan. Adam gayet güzel anlatıyor bu arada arkadaşlar. Ben iki bin yirmi beş kampını aldım. Hani yeni çıkacak olan şeyini hiç beklemedim. Çünkü çok geç başlıyor bir Temmuz'da. Ben o kadar bekleyemem. Vaktim kısıtlı çünkü günlük iki yüz saat falan çalışabiliyorum. Ee, burası arkadaşlar sayı kümelerinden falan başladık yani. En büyük en küçük değerleri nasıl bulunacağını falan şöyle göstereyim. Ö S Y M tipi sorular çözdük, e, Mehmet Hoca'yla. Bunların şeylerini anladım. Özel bunların, e, şey stilleri var, çözüm stilleri var. Bunları falan baktım. Hem hocayla beraber doldurdum ama öncesinde de hani yapmayı denedim tabii ki de kendim. Şöyle göstereyim, cevaplar falan burada. Güzel bir şekilde uğraştık ama harbiden arkadaşlar zorladı. E, bunaldım yani bayağı. Bu tip arkadaşlar şurada Ö S Y M tipi sorularımız var. Bunların mantığını anladım yani. E, hangisine ihtimal daha az oradan başlıyorsunuz. Eleye eleye en çoğa doğru gidiyorsunuz. Zaten ihtimaller kalmıyor. Bu soruyu da, e, Mehmet Hoca şey demişti. Bunu sadece iyi öğrenciler yapabilir mi? Öyle bir şey demişti. Ben de bir kısmını yapabildim ama yüzde yirmi beş falan kaldı. Orada tıkandım. Onun da cevabı buradaymış zaten. D Arkadaşlar video error verdiği için, e, en baştan başlamak zorunda kaldım. İki videoyu birleştireceğim. Buradan sonra arkadaşlar, e, yine devam ettim yani temel kavramlara. Çok da burada zor bir şey yoktu. Sadece eşitsizlik sistemlerini burada iyi bilmek gerekiyordu. Ben biraz unutmuşum. Şöyle bakınca biraz hatırladım. Şöyle göstereyim eşitsizlik sistemlerine. Şu şekilde göstereyim yani. Aslında çok da zor bir şey yok ama hatırlamanız gerekiyor yani. Ee, bu şekilde bu sene L G S'de gelen bir soru var. Rasyonel olmayan bir gerçel sayıdır mı? L G S'de irrasyonel sayım ne gelmişti? Şöyle göstereyim. Soru yirmi iki de bu şekildeydi. İkinci güne geçmedik arkadaşlar. Burada da tek ve çift sayılar var. İkinci güne geçmedim. Ee, buna da ne zaman geçmiş olacağım? Şimdi dün biyoloji attık. Bugün matematikle coğrafya attık. Yarın fizik ve kimya atmam gerekecek. O şekilde birbiriyle kombine edeceğim. Geldik soru bankasına arkadaşlar. Soru bankası Ö S Y M tipini yapmaya beynim yetmedi. Ee, çok bunaldım. Bıraktım o yüzden. Onun yerine ne yaptım arkadaşlar? Yanlışlarımı ve boşlarımı analiz ettim. Burada bir tane dikkat hatamız var. Bak birbirinden farklı diyormuş. Ben altıya altı aldım. Burada, e, ne alacakmışız? Yani altıya altı olmasa ne alacakmışız? Birbiriyle çarpımı otuz altı olan kaç tane sayı var? Lan altıya altı var, on ikiye üç var. Ha, dokuza dört alacağız. dokuza dört. Tamam tamam evet. dokuza dört alacağız. Burada arkadaşlar yine bir tane dikkat hatamız var. Burada altı çarpı bir altıdan küçük etmez. Orada bir dikkat hatası olmuş. Burada arkadaşlar dokuzu bir mallık yapıp buraya yazdığım için yapamadım soruyu. Bu soruyla bir on dakika falan yani cebelleştiğim için çok sinirlendim bu soruya. Sonradan Arkadaşlar video error verip duruyor. Şu an üçüncü kere başlatıyorum kaydı. Kusura bakmayın, en baştan yapamayacağım artık. üç video birleştirecek, yani biraz kesik kesik olacak ama yapacak bir şey yok. Yani daha da bir şey göstermeyecektim zaten. Burada bitti arkadaşlar. Gönder gelsin testini çözdüm sadece. ÖSYM'yi yapmaya beynim yetmedi. Herhalde yarın öbür gün yapmaya çalışacağım. Burası bir de daha soru avcısı. Ha, ÖSYM sorar burada. Asıl şey burada geliyor yani, anladınız siz. Ya kusura bakmayın, yanlış bir hareket oldu ama öyle yani. Arkadaşlar bugünkü ders çalışma rutinim bu kadardı. E, rutinimle alakalı görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.